Kendi gitti ya. Heyecanlandım çok ya. Sen de bir havaya kaldır şunu be. Havada kalıyor vallahi.
Çabuk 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 düşecek.
Düşmez o. Hep o mesafede kalacak. Kız gel lan. Gel gel. Bir şey yapma. Gel bak. Korkma. Elini ver, elini ver bana.
Selam arkadaşlar.
Korkmana gerek yok ben varım.
Selam arkadaşlar.
Fiu.
Merhaba arkadaşlar.
Ben arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an acayip korkuyorum uçak beni açıldı. Haydi. Arkadaşlar şu an kalede denizde.
Vay canına ne kadar güzel uçuyor bu böyle.
Bakın arkadaşlar ben şimdi buradayım.
Vay canına bak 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 bak. Mercan bu çıldırmış olmalı.
Sıra bende.
Hadi Mercan sıra sende çabuk çabuk.
Mercancığım.
Sıra Mercan'da Karaca. Ay ay ay, uçurdun uçurdun kız.
Ay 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 ay.
Sıra Adada.
Gel şuna gel ayağa kalk. Tamam tamam bir şey yok bir şey yok.
Arkadaşlar sıra Adada diyorum.
Ya, Bana bakar mısın? O giderek olmaz.
Arkadaşlar Bakın benim tedim var.
Gel buraya.
Teddy size bir şey demek istiyor.
Sen yapmamak için yer arıyorsun. Tamam yap yap. Böyle bekleme bekleme.
Arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyorum.
Gördün mü?
Bakın. Çok güzel.
Evet bakın bakın arkadaşlar Ada, Ada bu işi çözmüş artık.
Tamam.
Vay canına.
Ya.
Ha ala sıra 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 gel. Sırada.
Tamam şimdi sıra. Vay canına.
Ya.
Tamam sıra Mercan'da Karaca. Ay kaçtı.
Yapabilirsin yapabilirsin.
Ya anneciğim altına koy elini.
Dur dur bir dakika.
A- a- Vay. Çabuk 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 çabuk.
Gel birlikte gel birlikte. Gel bana gel. Yap yap aşağı.
Aa!
Uuu.
Elledim.
Çabuk.
Elledin mi dokuna? Dokundun mu?
Çek. Adaya bakın.
Ya bir şey bir şey.
Ama Ay çıldırdı bu peri ya.
Gel gel yap yap yap.
Çığlık atma.
Gel elinde tutacağım yukarı kadar.
Mercan gel. Hadi Ada başarabilirsin.
Yap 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 yap.
Fiyu. Atla atla.
Baba.
Ya bir şey yap. Yap. Uçuyor ya. Hadi bir iki üç.
Uç kız uç kız. Woo!
Ah.
Oo, Ada rekor sende Ada.
Hadi Karaca gel. Gel gel gel. Sen geldin Kara. Anam dokunabiliyor artık.
Amanim bu. Ay bu bana geldi.
Dokundu.
Peri resmen bana geldi.
Gel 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 gel. Ya gel gel. Gel kalk.
Kızım seni havaya kaldıracak dayın. Şaşırma.
Gel Mercan gel. Sen adada ada.
Ada yapıyor. Ada öğrendi artık yapmayı.
Ada.
Bakın bakın hop işte bitti bu kadar.
Hadi şarjı bitmeden.
Hoppa dey. Sıra Mercan'da. Hadi Mercan başla bakalım. Uç uç böceği, uç uç perisi.
Yap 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 yap.
Ben oradan onu izleyeceğim.
Aferin Mercan'a.
Nereye kadar?
Mercan tavana sıçrattın resmen. Harikasın. At dey dey dokun dokun.
Bakın ben.
Fıtı kız kanadına değil ayağına dokun. Uy, aa bitiyor. Olamaz o.
O düştü yere.
Vay nasıl hava yaptırdın?
Mercan sen bu işi çözdün anneciğim ya resmen. Ay. Hadi yap Karaca kend. Ana Mercan'a bakın kafayla yapmaya başladı. Mercan kafayla yapıyor. Hadi. Aa.
Gel bitmedi nereye?
Şarjı bitmeden hemen.
Hemen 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 hemen. Fıtı.
Dokundu.
Aferin. Aa bana geldi. Oo rüzgar yapıyormuş.
Evet rüzgar
Vay canına. Gerçekten çok güzel oldu. Ada ne düşünüyorsun bu konuda?
Güzel.
Güzel. Eğlenceli bir oyuncak mı?
Hı hı.
Harika bir oyuncak gerçekten.
Bozuldu. Bozulacak.
Dayım bozdu ya. Dayısı bozdun ya. Ne yaptın ya? İşte bu kadar.
Tekrar başlatıyor. Hayır tekrardan baş.
Ha baştan mı açacak? Anladım. Başlıyor. Başlıyor.
Baba bu da benden başlasın.
Tamam başlasın senden. Hadi gel. Cuppa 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 cuppa.
Sıra bende.
Ay harika bir şey bu ya. Benim canım çekti resmen. Bir kere de ben yapayım.
Ben tutayım mı?
Irr. Aa, yok yok. Sen yap sen yap.
Mercan'da, Mercan'da yapabilir, yapabiliyor.
Sen yap.
Gel gel ben varım korkma.
Amanın bo.
Ben gönderdim.
Çıldırmış masaya çarptı. Ama abo. O neydi kız? Bu peri çıldırdı.
Abo.
Hadi hadi ikiniz de kalkın şimdi. El sallayın.
Tamam yeter benim vardı.